Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Umarım iyisinizdir sevgili arkadaşlar. Etkili iletişimin ana başlıkları, maddeleri, kurallarıyla karşınızdayım. İyi bir iletişim için arkadaşlar neler gereklidir? Birincisi arkadaşlar, dinlemeyi bileceksiniz. Dinlemeyi. Hani karşımdaki insanın bir sözü bitsin de ben laf söyleyeyim diye değil, gerçekten dinleyeceksiniz. Anlamak için, öğrenmek için, belki de eleştirmek için ama sadece hani odaklı iletişimde arkadaşlar bir açığını bulayım, işte söz bana gelsin de ben lafımı söyleyeyim mantığıyla iletişim olmaz arkadaşlar. Hani eleştirmek şudur, olumlu yapıcı eleştiridir arkadaşlarım. Yani dinlemeyi bileceksiniz, karşınızdaki insana karşı sabırlı ve saygılı olacaksınız. Bu en önemli kuraldır iletişimde. Eğer lafınızı keserseniz, lafını keserseniz ya da dinlemezseniz tam anlamıyla iletişimde kopukluklar olur ve iletişim kopukluğu sevgili arkadaşlarım negatif etkileşimi getirir. Negatif etkileşimde işte itici dediğimiz kavrama uyarsınız o saatten sonra. Dinlemeyi bileceksiniz. Konuşmak için sıra bana gelsin diye değil, gerçekten can kulağıyla dinleyeceksiniz. Karşınızdaki insan size göre olumsuz bir şeyden bahsedebilir. Ama empati yapacaksınız arkadaşlar. Anlamaya çalışacaksınız. Neden böyle diyor? Neden böyle bir yargıya vardı? Ya da sizin sevdiğiniz kişi hakkında olumsuz konuşmuştur. Yanlış anlamayın. Olumsuz dediğimde hani küfür vesaire değil. Yani o bana göre iyi biri değildir demiştir. İşte etkili dinlerseniz, dinlemeyi bilirsiniz arkadaşlar. Neden öyle bir yargıya varmıştır anlarsınız. O benim sevdiğim insan, onun hakkında doğru konuş, onun işte negatif bir insan olduğunu söyleyemezsin, sen kimsin diye çıkışırsanız olmaz sevgili arkadaşlarım. Etkili iletişim için dinlemek çok önemlidir. Diğer kural sevgili arkadaşlarım nezakettir. Nazik olacaksınız. Kelimelerinizi özenle seçeceksiniz ve insanları incitmemeye çalışacaksınız arkadaşlar. Hataları düzeltmek, dalga geçerek değil. Şurada şöyle bir yanlışınız var, o konu tam olarak şöyle değil. Yani nazik bir şekilde nezaket her zaman için kazandırır. Etkili iletişimin çok çeşitli yolları vardır. Beden dili samimiyet dozunda olmalıdır arkadaşlar. Aşırı samimiyet gerçekten saygıyı azaltır. O konuya da çok dikkat etmeniz lazım. Beden dili kullanmak gerçekten önemlidir. Bir şeyler anlatırken özellikle iletişimin etkisini ikiye üçe katlar arkadaşlar beden dilini kullanmak. Karşınızdaki insanın negatif söylemlerine, söylemlerine, pozitif söylemlerine karşı yüz, jest, mimik, eller, ifadeler arkadaşlar iletişimi daha değerli kılar.
Sabırlı olacağız. Ve arkadaşlar geri bildirim. Gerçekten bu da çok önemli bir konudur. Hani karşıdaki insan beni dinlemiyor mu acaba düşüncesine düştüğü zaman bu arkadaşlar iletişimi cansız kılar. Ha öyle mi? Evet ya da kendi, kendi başka cümlelerinizle arkadaşlar hiç değilse belli aralıklarla evet kelimesini, evet öyle mi? Bu tür kelimeleri arkadaşlar geri bildirim kelimelerini kullanmak zorundasınız. Ve sevgili arkadaşlarım iletişimde en önemli kurallardan biri de hani samimiyetin yanında dürüstlüktür. İnsanlara karşı arkadaşlar yükseklerden, yüksek perdelerden konuşmayacaksınız. Ona yüksekten bakmayacaksınız. O hangi seviyedeyse onun seviyesine ineceksiniz arkadaşlar. Yani su faturasını ödeyemediğinden dolayı yakınabilir bir insan. Siz ona gülerek tepki verirseniz arkadaşlar iletişimi bitirir. Yani bu şu değildir, yani ahlaksız bir insanın ahlaksızlık seviyesine inin, onunla daha iyi iletişim kurun demiyorum. Domuzla çamurda güreşirsen üstün başın batar ama domuzun hoşuna gider derler arkadaşlar. Bir de şu vardır, yani size küfürle saldıran birinde yine iletişimde çok önemli bir konudur. Ahlaksız bir insana denk geldiğinizde o size küfür ettiğinde siz de onun seviyesine inip küfür ederseniz o o konuda tecrübeli olduğu için o seviyede sizi her türlü yener. Yani sevgili arkadaşlarım, onu anlayacağınız seviyeye inin, üst perdeden, yani kibirli bir iletişim kurmayın, onu anlatmaya çalışıyorum. Onun seviyesine inin derken karşıdaki insanın seviyesiz değil, onun derdini anlamak, empati kurmak çok önemlidir. Sizin hayatınızda fatura gibi bir derdiniz olmamıştır ya da hiç olmayacaktır ama empati yapmak önemlidir. Onu anlayabilmeniz önemlidir. Yani iletişim için dozunda samimiyet, dürüstlük ve dinlemeyi bilmek gerekiyor arkadaşlar. Nezaket sahibi olmak gerekiyor. Kurduğumuz cümlelerden, argodan, küfürden kaçınmamız gerekiyor. İleri seviye şaka, el şakaları filan bunlardan da uzak durmamız gerekiyor. Özellikle el şakaları iletişimde kavga, kavgaya gidecek süreci hızlandırır arkadaşlar. Gerçekten çok, çünkü bazı insanlar kendine dokunulmasından hoşlanmaz. Yani dokunulmasına izin verse bile böyle aşırıya giden vurmalar şaka adı altında. Benim arkadaşım şaka adı altında ensemin arkasına tokat attı. Neredeyse şiddetinden gözlerim yuvasından çıkacaktı. Yani böyledir. İletişimin altın kurallarını böyle toplayabiliriz. Görüşürüz, hoşça kalın.